Arkadaşlar merhaba. Bugün Bandanax 5'li paketi inceleyeceğiz. 5 tane bandana var. 100 liraya aldım. Desenleri falan çok hoşuma gitti. Bugün paketi açacağız ve hep beraber bakacağız nasıl olduğuna. Ne göndermişler? Kullanım şekillerini göndermişler. Faturası gelmiş. Şimdi öncelikle tek tek göstereyim. Ondan sonra da kafamda göstereceğim. Desenleri göstereceğim, modelleri. Ben bu paketi beğendim. Çok hoşuma gitti. Dikişsiz olması özellikle. Şöyle göstereyim. Yani sponsor olarak gelmedi. Kendim beğenerek aldım. Çok hoş duruyor. Canlı duruyor renkler. Şöyle göstereyim. Bir tanesi bu. Bir tanesi bu. Şöyle göstereyim. Diğeri bu. Özellikle kuru kafa tercih ettim. Daha hoş duruyor desenleri. En sonuncusu da bu. Ben kırmızı renkleri sevdiğim için muhtemelen sürekli bunu kullanırım. Şöyle göstereyim. 5 tane aldım. Gayet canlı gözüküyor renkleri. Hoş duruyorlar. Şimdi bir de kafamda nasıl duruyor ona bakalım. Şimdi hepsini kafama tek tek takacağım. Nasıl olduğunu hep beraber göreceğiz. En çok hoşuma giden bu. Şöyle gözüküyor. Bunu normal maske olarak da kullanabiliyorsunuz biliyorsunuz. Şöyle. Diğer kullanım şekilleri de kartta var. Bir diğeri çok alevli.
Bunu da şöyle göstereyim. Şöyle gözüküyor. Hissiyatı falan bayağı yumuşak. Gayet kaliteli duruyor. Çok renkli. Buna bakalım nasıl gözükecek. Hissiyatı falan bayağı güzel, yumuşak gözüküyor. Yumuşak hissi var. Şöyle döneyim. Gayet hoş bir desen bu da. Bunlar çok kuru kafalar. Bunlar hard motorcular için. Bu taktıktan sonra bu şekilde gözüküyor. Sonuncu olarak da bu da bayağı kuru kafalı ama bu bayağı güzel duruyor. Bu hoşuma gitti. Bu da şu şekilde duruyor. Evet, bandanalar bu şekildeydi. Benim en çok beğendiğim bu. Beşli paketten aldım. Her gün bir tanesini kullanacağım muhtemelen. Her gün işe gidip gelirken motor kullanıyorum. İsterseniz linki aşağı bırakırım. Daha çok desenleri de var. Daha çok çeşitleri de var. Oradan bakıp alabilirsiniz. Beğendiyseniz abone olmayı, yorum yapmayı ve like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz.